1984 yılında Malatya'da doğan ve ilkokul hayatını Malatya'nın tek öğretmenli köy okulunda tamamlayan Eren Bali, dijital eğitimler sayesinde uluslararası matematik olimpiyatlarında gümüş madalya kazandı. MIT ve Harvard gibi okullara gitmek yerine üniversite eğitimine Türkiye'de devam etmeye karar verdi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümüne yerleşti. Matematik bölümünde çift anadal yapan Bali, henüz üniversitedeyken bir sunucu üzerinden müzik dinlenebilmesini sağlayan bir uygulama yazdı. Üniversite eğitimi sonrasında ODTÜ Teknokent'teki eğitmenlerin verdiği eğitim ve derslerin Eren Bali ve ortaokul arkadaşı olan Oktay Çağlar'ın geliştirdiği bir uygulama üzerinden dijital ortama taşınmasıyla daha sonra kurulacak olan Udemy'nin temelleri atıldı. Bu uygulamadan bir sene sonra bir internet devi olan Yelp'in CEO'su Jeremy Stoppelman tarafından istediği desteği alan girişimciler 1 milyon dolarlık önemli bir sermayeye ulaştı. Böylece Udemy adlı online eğitim şirketi kurulmuş oldu. Eren Bali, dünya çapında büyük bir başarıya imza atan Udemy'nin CEO'luk görevini devrettikten sonra geleneksel sağlık hizmetlerini dijitalleştiren Carbon Health adlı girişimin peşinden gitmeye başladı. Kısa sürede aldığı yatırımlarla değerini 3 milyar doların üstüne çıkarmayı başaran Carbon Health, 2021 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde en hızlı büyüyen ikinci özel şirket olarak zirvede yer aldı. Covid-19 pandemisinden kaynaklanan ve bu süreçte ortaya çıkan sağlık ihtiyaçlarını karşılamak için 14 eyalette 90'dan fazla klinik açtı. Pop-up klinikleriyle testin yaygınlaştırılması ve aşı çalışmalarının hızlanmasını sağlayan Carbon Health, Covid pozitif hastaları için Covid pozitif bakım ve işletmeler için Covid Ready gibi türünün ilk örneği olan programlar geliştirdi. Eren Bali, fikrin, inancın ve azmin bir araya getirilmesiyle başarıya ulaşılabileceğini kanıtlıyor ve böylece tüm gençlere ilham veren hikayeler bırakmaya devam ediyor.